Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Adana iki altılısında altılının ilk anda atacağı acı sprint ile, korkunç sprint ile, şiddetli sprint ile potaya mermi gibi gireceğini düşündüm. sekiz numaralı Baba Mercan'ı kralı kralı geçemez diyorum. Benim anlatma şeklim böyle kardeşim. Beğenmiyorsan takip etme. Ben otuz senedir altılı ganyan oynuyorum. Benim verdiğim kupon on liralık kupon. Ben işte yok o gelirmiş bu gelirmiş son altı yüze şu gelirmiş. Ben kardeşim ata baktığım an anlıyorum. Bugün üçte kalırız, yarın birde kalırız, ertesi gün altını buluruz. Var mı kardeşim her gün altını bulan adam? Benim verdiğim kupon on liralık kupon kardeşim. Beğenmiyorsan takip etme. Altılının ikinci anda bir numaralı Pastur, iki numaralı İçyaz, beş numaralı Brandon Conrad, yedi numaralı mister Rev ve dokuz numaralı Kibar Çocuk olarak altılının ikinci yanı sıralayacağız. Altılının üçüncü anda iki numaralı Grammy, bir çırpıda bitirebilecek üç numaralı Kerrigan, beş numaralı Fearless Rival, altı numaralı Prenses ve aman aman dikkat dedim yedi numaralı Püssem Püssem olarak altılının üçüncü yanı sıralayacağız. Altılının dördüncü anda bir numaralı Bildenen, üç numaralı Güvenlik, beş numaralı Hava Kartalı ve atacağı acı sprint ile altı numaralı Tumbul Çiçeği olarak altılının dördüncü yanı sıralayacağız. Altılının beşinci anda geçen Vahşi Kız'ın arkasından yaptığı ikincilikte bu grupta Vahşi Kız bir lira beş kuruşa koşardı diyoruz. Altılının beşinci anda dört numaralı Atiba'yı kralı kralı geçemez diyorum. Kralı geçemez. Altılının son ayağında geçen galop niyetine koştuğu yarış bu grup hayli hayli müsait gördüm. İç kulvar avantajını da kullanmasını bekledim. Altı numaralı Şinelman yanına at girmez at. Nalkapon T V'den herkese bol şans.